Merhaba arkadaşlar, benim videoma hoş geldiniz. Ben Emir ve bugün yanımızda hiç kimse yok. Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video gelmiyordu, sebebi ben gözlerim acıyor. Videonun sebebi ben hastaydım, hasta hasta size video çekemezdim. O yüzden dedim. Gayet de güzel dedim. Şurada ben bir köy bulmuştum. O köyden şu çıktı. Ha, bakın burası, ben burayı sömürdüm. Şunları sömürdüm, şunları falan. Ana ben oraya gitmem gerek. Crafting lazım bana. Şurayı da aldım ben. Yani chestlerin içinden bok da çıkabilir. Yani güvenmeyin. Onlardan da onu atalım bir. Bak yine haneler. Ve ben atalım. Ana altın bitti. Şöyle alayım. Ben şu anda Allah razı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun canım, hayırlı.
Game keep inventory true. Allah. Bak sana pezevenk kılıcımla vururum. Pezevenk. Bir daha bana kaktüs batarsa o kaktüsü alırım, götüme de sokarım. <laughs> Ne diyorum ben lan? Bir keresinde biz Eray'la bir video çektik. Onu YouTube'a koyamadım. İki adam girmiş. Eray ilk önce ben Ghost Gamer Ghostwire 01 skinine girdim. Beni Turgut abi zannettiler. Bir vurdu. Sonra çıktı. Sonra bir insan daha geldi. Bu sefer Eray arkadaşımız Ghostwire 01'di. Onu Turgut abi zannettiler. Hemen kaçtılar, böyle oyundan çıktılar. Onu gördüğünde ben de Baturay kılığına girmiştim. Safrel beni affet. Baturay beni kurtar. Onun şarkı varmış. Bu nasıl beleş olsun. Adana yollarında ya. Pamuklarında ya. Allah benim canımı ısıdır. Benim kollarında. O yadan alım. Siz Dilberay'ı biliyor musunuz? Osman. Cacım. Ben birazdan YouTube'a girerim kesin. Hem video yüklemek için hem de Ghost Gamer izlemek için. Belt kill. Ulan at bulursak şanslıyız. Bütün hepsini ben ekmek için mi harcamışım? Allah beni kahretmesin. Şimdi ben yeniden buğday mı yapacağım? Onları mı bekleyeceğim? Kemiği de atmışım. Çok güzel ağzına sıçmışım. Entity 303 gelir diye korkuyorum arkadaşlar. Yani korkudan çıkım bile titriyor.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, geri döndük. Gittim eşek aldım. Çünkü eşeğe şunlar koyulabiliyor. Chest bağladım. Böyle diyelim ki şöyle şunları, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Eşeğin üstüne tıklayınca, oha. Eşeğin üstüne tıklayınca chest'te o chest oluşuyor. Affedersiniz. Eşekle daha iyi olur diye düşündüm. Şurada bir sürü at buldum. Selamun aleyküm aleyküm selam. Tam bölümümüzü şunu keselim, bölümümüzü bitirelim. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Like etmeyi unutmayın biliyorsunuz ki like atarsanız videolarınız gereken.